44 yaşındayım. Çimen saçmalama, evine dönsen manyak mısın falan. Dedim ki yani yürü Selin. Buradan yürürsün dedim. Ben bunu yapabilecek miyim? Ben bunu izleyiciye verebilecek miyim? Bir oyuncunun her şeyi oynaması gerektiğini düşünüyorum. Hiç böyle bir soru soran olmadı <laughs> diyormuşum. Orada bir önce onların tabularını yıktım. Herkesin yakınında hüngür şakır ağlıyorum. Evrim diyor ki niye ağlıyorsun? Bilmiyorum. Sizde var mı mesela? Yani bir ben mi böyleyim? Başka çaresi yok. Başka bir imkan bırakmadım kendime.
Herkese merhaba, hepiniz ShowKuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugün konuğumuz Kızılcık Şerbeti'nin güzel ve başarılı oyuncusu Selin Türkmen. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi son dönemde dizinin en konuşulan karakterlerinden biri şüphesiz Çimen. Nasıl gidiyor şu an senin için Kızılcık Şerbeti? Yorumlar, tepkiler nasıl?
Ya benim için set ortamı ve senaryosal olarak çok güzel gidiyor. Bir kere ben bu karakteri oynadığım için gerçekten çok memnunum. Karakterin evrildiği ve benim oyunculuğumu gösterebileceğim bir alan yaratıldığı için de çok memnunum. Seyircilerin tepkileri zaten hani YouTube yorumlarında da görüyoruz, Twitter'da TT olduğumuzda falan da yorumları görüyoruz. Tabii ki Çimen'in yaptığını doğru bulmayan çok büyük bir kesim var. Çok büyük bir kesim annesini üzmemesi gerektiğini, Kıvılcım'ı üzmemesi gerektiğini ve artık evine dönmesi gerektiğini, bu yaptığının yanlış olması gerektiğini savunuyor ve bana da çok böyle mesajlar geliyor işte Çimen saçmalama, evine dönsen manyak mısın falan. Ama aksine dışarıda insanlarla karşılaştığımda çok böyle sanki evlerindeki küçük kız çocuğuymuşum gibi beni sahipleniyorlar, bana sarılıyorlar. Böyle çok şefkat ve sevgi dolu bir izleyiciyle karşılaşıyorum sokakta falan.
Empati kurabiliyorlar. Yani tabii Çimen'in aslında yaşı çok küçük olduğu için baktığımızda evet belki bir hata yapmış olabilir.
Tabii tabii.
Tabii ki bu değişiyor kişiden kişiye ama aşkı için göze aldı deyip de ona daha böyle sempatik yaklaşan insanlar da vardır.
Ya öyle ya da geçen sezondan aslında Çimen'in nasıl birisi olduğunu bildikleri için hani daha böyle mantıklı yaklaşan, daha orta yolu bulan bir karakter olduğu için zaten en başında sevilen bir karakterdi. Şimdi oradan evrildiği için buraya insanlar bir anda hayır Çimen'i sevmiyoruz demiyor tabii ki. Evet. O doğru yolu bulacak diyorlar. Tabii doğru yol herkese göre değişir.
Evet ya zaten şok oldular. Şimdi oraya geleceğim. Şimdi Çimen'in Gökhan'a olan o büyük aşkı ve ani evliliği hepimizi şok etti. Gerçekten böyle kaldık izlerken. Sen senaryo okuduğunda ne hissettin?
Ben şoka girdim <laughs> açıkçası. Ben şoka girdim okuduğumda. Bir kere dediğim gibi yani senaryonun evrilmesi, yani benim karakterimin evrilmesi benim inanılmaz hoşuma gitti. Çünkü bir oyuncu için bu çok önemli ve çok kıymetli bir şeydir aslında. Yani tek bir projede birçok şeyi gösterebilmek herkesin istediği ama herkesin de başına gelmeyen bir şeydir. Ben önce çok mutlu oldum.
Dedim ki yani yürü Selin. Buradan yürürsün dedim. Ama biraz da korktum, yapabilecek miyim korkusu. Her oyuncuda olur çünkü bu. Ben bunu yapabilecek miyim? Ben bunu izleyiciye verebilecek miyim? Ya olmazsa, ya istenileni veremezsem, ya yapamazsam korkusu çok oldu. Ama keşke böyle olmasaydı dediğim bir yer olmadı. İyi ki oldu ve yürü Selin dediğim bir yerde.
Bu da çok iyi bir şey bence bakıldığında.
Evet, evet kesinlikle.
Peki bir karakteri canlandırırken sınırların var mı? Hani kesin asla şunu yapmam dediğim bir şey. Çünkü aslında şu an hikayenin geldiği noktada Çimen farklı bir yola girdi ya, yani ve sen şu an çok başarıyla altından kalkabiliyorsun. İşte ilerleyen süreçte de hani mesela bunu yapmam diye kafanda koyduğun bir kesin çizgi var mı oyunculukta?
Yok, asla yok. Yani tam tersi, bir oyuncunun her şeyi oynaması gerektiğini düşünüyorum. Senaryoda ne yazıyorsa eksiksiz bir şekilde en doğru haliyle izleyiciye yansıtmalı diye düşünüyorum. Benim hiçbir sınırım yok. Olana da saygı duyarım.
Peki Selin olarak sen Çimen'e bir tavsiye verecek olsan ne söylerdin?
Ah, hiç düşünmedim bunu, biliyor musun? Hiç böyle bir soru soran olmadı <laughs> diyormuşum. Ne verirdim? Yani öncelikle Çimen'i gerçekten anlıyorum. Yani sevmek ne demek, aşık olmak ne demek biliyorum. Birçok insan da biliyordur ve insan aşık olduğunda ve sevdiğinde gerçekten yapmam dediği şeyleri yapabiliyor. İmkansız gibi görüneni imkanlı kılabiliyor. Onu anlıyorum ama tabii ki hak vermiyorum. Hak vermeme sebebim kesinlikle evli olması karşı tarafın. Hani bekar olsaydı ben bunu bir yerde şey yapabilirdim ama derdim ki galiba Çimencim seni anlıyorum ama adam boşansın. Ondan sonra imam nikahı mı kıymak istiyorsun, resmi nikah mı kıymak istiyorsun, sevgili olarak mı devam etmek istiyorsun? Bu senin verebileceğin bir karar. Buna da hiç kimse karışamaz ama bir boşanmasını bekle derdim yani.
Bence zaten dizinin de vurgulamak istediği kısım kesinlikle o.
Tabii, tabii, tabii.
Selin, senin geçen haftalarda oldu sanırım bayağı ama böyle internette bilgi kısmında yaşının 40'lı yaşlarda <laughs> yazılması ve işte Selin Türkmen 40 yaşında mıymış falan böyle çok absürt haberler çıktı. Aslında sen doğrusunu açıkladın ama hani duymayanlar vardır belki diye. Buradan hem o konuya bir açıklık getirip hem de mesela oyunculuğa nasıl başladın, senin hakkında böyle merak edilen çok şey var. Böyle kendinden biraz bize bahsedebilir misin?
Bahsedeyim.
Öncelikle şu yaş <laughs> meselesi.
44 yaşındayım. <laughs> Hayır tabii ki 44 yaşında değilim. Şöyle oldu. Kerimcan Durmaz'ın bir video paylaşmasıyla birlikte aslında herkes benim gerçekten 44 yaşında olduğumu zannetmeye başladı. Benimle aynı ismi taşıyan başka bir oyuncu arkadaşımız var. Onunla da tanışmış olduk bu vesileyle. O 44 yaşında, İzmir Konservatuvar mezunu. Birçok tiyatro oyununda ve dizilerde rol aldığı için ve benden daha önce sektöre giriş yaptığı için doğal olarak Google onu biliyor ve onu yazıyor. Ben hiç alakası yok. Ben 24-23 yaşındayım, hatta 24'e gireceğim. Adanalıyım. Osmaniye'de doğdum, büyüdüm.
Kocaeli Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Tek projem de Kızılcık Şerbeti. Ondan önce bir dijital projede yer aldım konuk oyuncu olarak. Bu kadar. Başka hiçbir ne tiyatro oyunum ne dizim. Hiçbir şey yok.
Hukuk okurken oyunculuğa hani çocukluk hayalim miydi ya da böyle çok olur ya tesadüf eseri bazıları böyle hiç beklemediği bir anda yolu biriyle kesişir. Birden bu camiaya adım atar. Öyle bir şey mi oldu? Çünkü çok ayrı bir taraf hukuk, bir taraf da burası.
Tabii. Yok, hiç tesadüf değildi. Aslında ben bunun sinyallerini, oyuncu olmak istediğimin sinyallerini çok küçük yaşta yakmışım. Ama yani dediğim gibi Osmaniye'de doğdum, büyüdüm ve orası birazcık daha böyle küçük, daha böyle hep anneler, babalar çocuklarının doktor, mühendis falan olup kendini kurtarması gerektiği kanaatinde olan ebeveynler. Tabii ki benim ailem de öyle olmamı istiyordu. Hatta benim hukuk yazmam bile onlar için çok kabul edilebilir bir şey değildi. Çok kodlamışlardı kafalarında bizim kızımız doktor olacak falan diye. Orada bir önce onların tabularını yıktım ve böyle şeyi fark ettim. Çocukluğumdan beri, lise çağlarımda falan da. Ne zaman tiyatro oyunu izlesem, ne zaman bir film ya da bir dizi izlesem hep oradaki karakterle kendimi bağdaştırıp şey diyorum ya, orada olabilir miydim acaba? Acaba ben de bir gün olabilir miyim? Ya çok mu geç kaldım? Çocukluktan mı başlamam gerekiyordu falan derken Kocaeli'yi kazandım, hukuk yazdım, gittim ve dedim ki bu değil. Yani hayatımın sonuna kadar yapmak istediğim şey tam olarak galiba bu değil. Çok güzel bir bölümdür hukuk ama insanın içinde bir sanat yapma isteği varsa illaki oraya yöneliyor. Önceleri ben hobi olarak başladım. Yani dedim ki 40-50 yaşına geldiğimde keşke demek istemiyorum. Keşke demek istemediğim için. Şimdi bir deneyeceğim. Olursa olur, olmazsa olmaz dedim. İnsanlar beni keşfetti falan derken artık bu benim için bir hobi olmaktan çıkıp gerçekten bir amaca dönüştü. Ve kafama koydum yani oyuncu olacağım. Başka çaresi yok. Başka bir imkan bırakmadım kendime. Onu oraya koydum ve o hedefe doğru ilerlemeye başladım. Sonra zaten BKM mutfağı falan kazandım. Oradan sonra yolum açıldı.
Çok güzel ve ilk projem büyük Kızılcık Şerbeti.
Evet, evet.
Çok iyiymiş gerçekten. Şimdi Kızılcık Şerbeti demişken şeyi sormak istiyorum sana. Kızılcık Şerbeti'ni diyelim ki Çimen dışında bir karakteri canlandıracaksın. Kimi oynamak isterdin?
Net Kıvılcım ama yani şöyle düşüneceksek hani yaş farkı olarak bir tek kendimi oynayabiliyorum zaten. Onu düşünmeden cevap veriyorum.
Evet, genel aynen.
Yani ileride bir günde gerçekten oynamak isteyeceğim Kıvılcım net. Bir de Nursema karakterini çok oynamak isterdim. Evet.
Gerçekten o da çok derinlikli bir karakter.
Evet, derin olduğu için onu çok oynamak isterdim.
Evet. Şimdi biraz sete gelmek istiyorum karakterlerden de bahsedince. Kızılcık Şerbeti biz hani sosyal medyada da görüyoruz, sık sık haberler çıkıyor. Çok iyi anlaşan bir ekip. Çok renkli, enerjisi yüksek bir ekip. Senin mesela sette en iyi anlaştığın kişi kim?
Ay onun ayrımını yapmak o kadar zor ki çünkü hani herkesle çok iyi anlaşıyorum. Bir de herkesin şey yeri ayrı bende. Hani mesela atıyorum Müjde diyeceğim buna çünkü biz set dışında da yazın falan da görüşüyoruz Müjde'yle.
Ama hani mesela benim Aliye ablayla yaptığım sohbetlerin tadı başkadır. Evrim'le yaptığım sohbetlerin tadı başkadır. Rahimcan'la dışarıda çok görüşüyoruz, çok gülüyoruz. Gizem aynı şekilde. Şimdi yeni bir aksım açıldı partnerim, yeni gelen partnerim. Onun ailesi, Özge mesela. Özge'yi de çok seviyorum. Çok daha yeni oldu aslında, birkaç bölüm oldu ama sanki hep bizim dizideymiş de ben onu hep tanıyormuşum gibi bir enerji oluştu aramızda. Ayrım yapamayacağım ama eğer yapmam gerekiyorsa Müjde, Rahimcan, Gizem. Evet, bu kadar.
Üçledik.
<laughs> Üçü.
<laughs> Peki dizide en unutamadığın sahne deyince aklına hangi sahne geliyor?
Şey işte o tesettüre girdiğimde ve Kıvılcım'ın bana nasıl yaparsın böyle bir şey dediği sahnede Evrim öyle bir oynadı ki herkesin yakınında ben tek tek ağladım ki normalde çok zor ağlayabilen bir insanım. Herkesin yakınında hüngür şakır ağlıyorum. Evrim diyor ki niye ağlıyorsun? Bilmiyorum. <laughs> Şu an çok canım sıkıldı falan dedim. Onu hiç unutamıyorum. O benim için evet, <laughs> siz de eminim unutamayacaksınız.
Biz de unutamayacağız <laughs> dizi boyunca sahneyi. Şimdi programımızı kapatmadan önce seninle bir setin enleri yapalım istiyoruz.
Ah, en zoru biliyor musun?
<laughs> Birkaç sorumuz var sana senin gözünden. Setin enlerini belirleyelim istedik. Şimdi setin en komiği kim?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim en kavramım yok. Neden bilmiyorum. En sevdiğim yemek yok, en sevdiğim şarkı yok, en sevdiğim insan yok. En kavramı yok. Sizde var mı mesela? Yani bir ben mi böyleyim?
Bende de yok bu arada. Yani mesela şöyle var bende.
Yok değil mi?
En sevdiğin diye biri bir şey sorunca aklıma 5 seçenek geliyor.
Evet yani birçok seçenek geliyor.
Ama senin de şimdi bir iki kişi de gelebilir. Hepsini duymak isteriz. Mesela biz bunu daha önce sormuştuk sanırım en komik. Barış Kılıç cevabını çok aldık.
Barış Kılıç zaten. Hani Barış abi zaten. Ama ben başka bir cevap vereceğim. Yani Rahimcan da gerçekten çok komik. Bazen çok fena sınırlarımızı zorluyor karşılıklı oynarken Rahimcan. Aa, yanlış cevap verdim. En komik Emrah. Ay şimdi aklıma geldi. En komik Emrah. Evet, bunu daha önce de bir yerde söylemiştim.
Peki setin en çalışkanı?
Aliye abla. Bu net. Bunu biliyordum zaten.
Setin en sabırsızı?
Ya bu benim aslında ama. Aa, Müjde Müjde. Aa, hiç aklıma gelmedi. Müjde. Müjde çok şey bir insandır yani. Hemen olsun. Hadi olsun falan.
Setin en konuşkanı?
Özge Özacar bence net. Pıtır pıtır pıtır. <laughs> Konuşuyor sürekli.
<laughs> Yeni kadroya katıldı ama böyle diyorsan gerçekten konuşkan demek ki.
Evet, evet, evet.
Peki setin en enerjik, en hareketlisi, böyle yerinde duramayanı?
Yerinde duramayan. Of yine Rahimcan ama artık Rahimcan demek istemiyorum. Bir dakika. Hiç yerinde duramayan bir insan Rahimcan normalde. Aa şey, Rüzgar karakteri Yiğit. Yiğit Kirazcı çok hareketli bir insan.
Karakteri de öyle zaten.
Evet, evet.
Peki şimdi çok zıt bir soru sorayım. Setin en gergini?
Gergin.
Evet.
Yok ya öyle bir insan. Bakıyorum şöyle.
Herkes pozitif o zaman. <laughs>
En azından gergin değil, sakin. Canı sıkkınsa bile sakin. Kimse öyle şey değil. Hı hı.
Çok iyi o zaman. Çok keyifli bir sohbetti Selin. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Siz de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kızılcık Şerbeti her cuma Show TV'de, sakın kaçırmayın da demeden kapatmayalım. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.